Dedikodular vardı, işte kapandı mı, e, vize başvuruları kapandı, sıkıntılı, işte altı ay, yedi ay, belki bir yıl sürüyor gibi. O yüzden benim için ders saydırmak zor oldu. Sadece seçmeli derslerimi, yani Bilkent'teki seçmeli derslerimi saydırabilecekti. Tek sıkıntı onlara aslında yaklaşmak. Çünkü e, biraz e, kapalı bir çevre. E, ben ailemden destek almak durumundayım e, burada kaldığım süre boyunca. Kesinlikle yürüyerek gezilmesi gereken bir şehir. E, çünkü her sokağı o kadar güzel ki e, insana mutluluk veriyor. Merhabalar, ben Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Ilgın. Ee, sizlere bugün Hamburg'dan bildiriyorum. Hamburg e, Üniversitesi'nde yine Hukuk Fakültesi'nde Erasmus'umu sürdürüyorum ve bugün de e, Erasmus sürecim hakkında, Erasmus hakkında e, soruları cevaplayacağım. Şöyle ki, Erasmus'a ben ilk baş, ilk başvurduğumda Bilkent Değişim Ofisi'nin yolladığı mail üzerinden, o yolladığı maildeki yönergeleri takip ederek bir yol izledim ilk başta başvuru sürecim. Çok basitti, yani oradaki evrakları hazırlayıp okula yolladım. Daha sonra ben asiller arasında değildim. Benim arkadaşlarımdan biraz daha farklı işledi sürecim. İlk başta kabul almadım. Daha sonra açılan boş yerlerden, işte arkadaşlarım vazgeçtikçe yerler açıldığı için bana Elif Hanım koordinatörümdü. Elif Hanım'dan bir dönüş aldım. İşte Elif Hanım hala Erasmus'a gidip gitmek istemediğimi sordu bana. O şekilde birkaç seçeneğim vardı. Hamburg Üniversitesi de bunlardan biriydi. Hiç düşünmeden Hamburg Üniversitesi'ni seçtim. Çünkü zaten Hamburg'un büyük bir şehir olduğunu biliyordum. Almanya'ya gitmek istediğimi, Almancamı da geliştirmek istediğim için burayı seçtim. Daha sonra Almanya'da vize başvuruları benim geldiğim dönemde, yani bundan birkaç ay öncesinde aslında tam böyle dedikodular vardı. İşte kapandı mı, vize başvuruları kapandı, sıkıntılı, işte altı ay, yedi ay, belki bir yıl sürüyor gibi çok böyle çevremden duyum aldım. Ben biraz yine de geç, başvurmak için geç kaldım. Benim okulum, daha doğrusu yurdum burada bir Mart'ta başlıyordu. Ben e, ocağın ortası gibi e, vizeye başvurdum. İlk başta bir yirmi beş günlük e, bir randevu rezervasyonu vermiyorlar. E, yirmi beş günlük bu rezervasyon için bana atamalarını bekledim. Daha sonra atadıkları rezervasyon randevuya e, gittikten sonra da bir on beş gün içerisinde vizem bana geldi. Benim için hızlıydı ama e, yani görece diğerlerine göre hızlı olduğunu duydum. Bilet bulurken Almanya'ya gelmek için e, açıkçası çok zorlanmadım. Çünkü Hamburg e, Türkiye'den birçok uçuşun olduğu bir e, şehir. O yüzden çok bir sıkıntı çekmedim. Daha önceden de alındığı zaman Hamburg'a uçuşlar da zaten e, çok yüksek meblağlar değil. Yani yurt dışı uçuşlarına göre görece daha uygun denilebilir. O yüzden e, bir sıkıntı yaşamadım. Sadece buraya gelirken e, uçuş uçuşumda yirmi kiloluk bir bagaj hakkım vardı. Onu biraz aştım. Ondan dolayı bir belli bir meblağ ödemek zorunda kaldım. O beni biraz üzdü. E, ders saydırma açısından da şöyle diyebilirim. Hukuk fakültesinde e, bir açıkçası e, benim en azından Hamburg Üniversitesi'nde derslerin çoğunluğu Almanca. O yüzden benim için ders saydırmak zor oldu. Sadece seçmeli derslerimi, yani Bilkent'teki seçmeli derslerimi saydırabilecektim. Onlar da zaten biz Bilkent Üniversitesi'nde, hukuk fakültesinde ancak dört tane department elective diye geçiyor. İşte bölüm içi seçmeli alabiliyoruz. Onu da onu saydırabileceğim için buradaki aslında biraz seçmeli gibi denilen derslerden saydırdım. Ama otuz kredilik bir Erasmus öğrencilerine otuz kredi minimum şart koşuluyor. O yüzden beş ders aldım. Fakat sadece dördünü saydırabileceğim. Onlar da genel olarak aslında biraz ekon-, hukuk ve ekonomik karışımı dersler. Yani işte mesela bir örnek vermem gerekirse anayasa hukukunun ekonomik analizi dersini alıyorum. Bu tür dersleri alabildim. Ama yine de dersler zevkli geçiyor. Aldığım için mutluyum. Şöyle, Almanya açısından şöyle diyebilirim, Almanlar açısından. Açıkçası bize göre, Türklere göre biraz daha e, mesafeli insanlar. O yüzden öğrenciler açısından da, yani aldığım derslerdeki e, diğer öğrenci arkadaşlarım çok e, sıcakkanlı değiller. O yüzden de açıkçası Almanlarla burada iletişim kurmak e, çok kolay değil. Çok tatlı insanlar. Kesinlikle kaba ya da e, ters hareketlerde bulunmuyorlar. Hepsi çok nazik, kibarlar ve bir şey sorduğunuz zaman kesinlikle çok tatlı bir şekilde yanıt veriyorlar. Ee, tek sıkıntı onlara aslında yaklaşmak. Çünkü e, biraz e, kapalı bir çevreleri var. Yani kendi aralarında da öyle. Daha önceki arkadaşlıklarını sürdürme eğilimindeler. Fakat yeni arkadaşlıklara, yeni e, ilişkilere çok açık değiller. Çünkü zaten oldukları, bulundukları, işte sahip oldukları yerden, e, arkadaşlardan memnunlar yani. E, onlar için yeni arayışlar yok. E, o yüzden biraz böyle Almanlarla iletişim kurmak, e, daha doğrusu iletişim kurmaktan çok bir arkadaşlık edinmek ve bunu ilerletmek biraz zor. E, o konuda e, yani kültür açısından baktığım zaman bunu söyleyebilirim. E, hmm, Koordinatörüm açısından konuşabilirim. Açıkçası e, genel olarak üniversite çalışanları ve koordinatörüm e, Alman Üniversitesi, yani Hamburg Üniversitesi'ndeki gayet tatlılardı. E, çok yardımcı oluyorlar. E, bir şey sorduğunuzda, e, bir sıkıntınız olduğunda e, yardım etmekten çekinmiyorlar. O konuda gerçekten hiç zorlanmadım. E, ulaşılması da gayet kolay insanlar. Bir mail atarak e, hemen dönüt alabiliyorsunuz. E, şöyle ki Almanya'ya gelenler için Almanca bilmelerini öneririm. E, bu sadece e, üniversite için değil, günlük hayat içerisinde için de önemli. E, açıkçası ben günlük hayatta çok sıkıntı yaşamıyorum. Çünkü Almanların çoğu İngilizceye sahipler ama tabii ki e, bazı yerlerde bazı gerçekten İngilizceye diline hiç hakim olmayan insanlar olabiliyor. O yüzden o anlamda tabii ki Almanca bilmek çok daha avantajlı olur. Bir de ikinci olarak aslında ders saydırma anlamında Almanya'ya geliyorsanız ve daha çok ders saydırmak istiyorsanız, sadece dört derste kalmak istemiyorsanız ve bütün aldığınız bütün dersleri saydırmak istiyorsanız Almanca bilmeniz şart. O yüzden yeterli düzeyde bir Almanca seviyenizin olmasını ben öneririm. Ee, ama onun dışarısında, dışında e, profesörlerin zaten İngilizcesi çok iyi. E, yani bütün öğrencilerin İngilizcesi çok iyi. Hatta kendilerini çok iyi İngilizceye sahip olmadıklarını söyleseler bile e, çok gerçekten e, belki benim çevremde gördüğüm, Bilkent'teki çevremde gördüğüm insanlara göre çok daha iyi İngilizceye sahipler. Yüksek seviyedeler yani. E, e, Yani aldığım eğitim açısından baktığım zaman İngilizce'de bir sorun yaşamadım açıkçası. İngilizcem zaten Bilkent'te de aldığımız derslerin çoğunluğu, çoğunluk denemez tabii ki ama yani bir kısmı İngilizce olduğu için çok benzer bir sistem var. Aynı şekilde hukuk fakültesinde de Bilkent'in hukuk fakültesindekine benzer bir eğitim sistemi olduğu için ben sıkıntı yaşamadım. Bilkent'te de daha önce bir yıl hazırlık okumuştum. Zaten o bir yıllık hazırlığım beni Bilkent'teki ders, İngilizce dersleri hazırladığı için onun faydasını görüyorum diyebiliriz aslında zaten. Ee, şöyle ki Hamburg Üniversitesi'ndeki eğitim anlayışı ile Bilkent Üniversitesi'ndeki eğitim anlayışını e, hukuk fakültesi üzerinden ancak değerlendirebileceğim ama e, hukuk fakültesindeki e, hukuk dersleri, yani Bilkent Üniversitesi'nde aldığımız hukuk dersleriyle burada aldığım hukuk dersleri birbirine çok benziyor sistemler. Çünkü hocaların çok interaktif işlemediği dersler her ikisi de. Tabii ki isteyen katılım yapabilir ama katılımın zorunlu olmadığı, bunun üzerinden değerlendirilmediğimiz, e, derse gelip gitmenin e, yine aynı şekilde yani yoklamanın alınmadığı, zorunlu olmadığı dersler.
Daha çok hocanın anlattığı, öğrencinin dinlediği bu şekilde geçen dersler. O anlamda ben benzettim. Fakat Bilkent Üniversitesi'nde bölüm, yani hukuk fakültesi dışındaki aldığımız dersler açısından benzerlik göstermiyor. Çünkü Bilkent Üniversitesi'ndeki dersler biraz daha interaktif işlenen, daha ders yükünün yoğun olduğu, ödevlerin olduğu, eseylerin yazdırıldığı, katılımın ve zorunlu olduğu dersler olduğu için onlarla çok benzerlik taşımıyor. Ama onun dışında dediğim gibi iki hukuk fakültesindeki dersler birbirleriyle çok benzer işleniyor. Şöyle ki Almanya'ya verilen hibe altı yüz euro kadar. Bunun içerisinde kiramızı çıkartacak olursak genel olarak yurt kiraları üç yüz elli euro ile dört yüz euro arasında çeşitlilik gösteriyor. Benimki de bu aralıkta. Yani dört yüz euro üzerinden değerlendirirsek çıkarttığınız zaman iki yüz euroluk bir para size kalıyor. Fakat iki yüz euro burada sizi bir ay boyunca geçindirebilecek bir meblağ değil. Aslında altı yüz euronun tamamını yani yemek masraflarınıza ve tabii ki eğlenceyi de içine katıyorum. Eğlence masraflarınızı harcasanız hepsini çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. O yüzden Erasmus hibesi kesinlikle yeterli değil. Ben ailemden destek almak durumundayım burada kaldığım süre boyunca. Dediğim gibi çünkü geriye kalan bir dört yüz euroluk bir açığımız oluyor. Bu da ben bence minimum dört yüz euro. Onun üzerine çıkmanız çok doğal. Bu yüzden dediğim gibi kısacası karşılamıyor, yeterli değil. Hamburg bir kere kesinlikle Almanya'ya gelindiğinde, eğer Almanya'nın kuzeyine geliniyorsa görülmesi gereken bir şehir. Ve Almanya'nın kuzeyi açısından bakıldığında da en güzel şehirlerinden birisi, hatta en güzel şehri diyebilirim Kuzey Almanya için konuşursak. Hamburg büyük şehir fakat bir büyük şehire göre çok sakin yaşanıyor Hamburg'da. Yani kesinlikle o büyük şehrin karmaşası hissedilmiyor. O anlamda çok turistik mekanlar belki bulamayabilirim. Fakat görülmesi gereken bir opera binası var. Çok ünlü. Kesinlikle bir nehir turu yapılmalı. Elb Nehri turu yapılmalı. Daha sonra belki yine kanallar arasında yürüyüş yapılmalı. Kesinlikle yürüyerek gezilmesi gereken bir şehir. Çünkü her sokağı o kadar güzel ki insana mutluluk veriyor. Daha sonra parkları var. Ben parklarını çok seviyorum. Eğer burada bir süre kalınacaksa kesinlikle parklarında, özellikle yaz aylarında zaman geçirilmeli ve bu parklarda konserler de oluyor. Oralara da gidilmeli. Ee, bu kadar.
E, tabii ki Almanya'ya, Hamburg Üniversitesi'ne gelecek arkadaşlarıma birkaç tavsiyem olacak. E, birincisi, eğer Erasmus'a gelme amaçlarınızdan bir tanesi de e, Avrupa'yı gezmek, görmek ve birçok ülkeye gitmekse, e, bunu Hamburg Üniversitesi'nde çok yapamayabilirsiniz. Çünkü Hamburg konumu gereği biraz kuzeyde yer aldığı için e, sizi bu konuda zorlayabilir. Malum ekonomik e, şartlarımız da kısıtlı olduğu için, zamanımız da kısıtlı olduğu için bu kısıtlı zaman ve ekonomide çok fazla, diğer ülkelere nazaran çok fazla yer göremeyebilirsiniz. O yüzden kendinizi hazırlayın eğer Hamburg'a gelmeyi düşünüyorsanız. İkincisi, Almanya'da hem yaz dönemi hem kış dönemi olarak iki dönem var. Kış dönemi yaz dönemine göre biraz daha uzun. Yaz dönemi ise Türkiye'deki üniversitelerin normal dönemlerine göre biraz daha kısa. O yüzden eğer yaz dönemi gelmeyi planlıyorsanız e, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz buraya geldiğinizde. Yani neye yetişeceğinizi şaşırabilirsiniz. Ona da kendinizi hazırlamanızı tavsiye ederim. E, üçüncü olarak Almanca bilmenizi kesinlikle öneriyorum. Tabii ki Almanca bilmeden de burada e, hayatta kalabilirsiniz. Hayatınızı sürdürebilirsiniz rahatça, yani iyi bir İngilizceyle. Ama e, onun dışında Almanca bilirseniz sizin için çok daha kolaylık olur. Ve tabii ki aldığınız derslerin hepsini de saydırabilirsiniz. Buradaki emekleriniz de boşuna gitmez, gitmemiş olur. O da sizin için daha iyi olabilir. Ve son olarak kesinlikle eğlenmeye hazır olun. Çünkü Hamburg büyük bir şehir. Bir yandan okumak, bir yandan eğlenmek istiyorsanız kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim.